Buradan gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz arkadaşlar?
Valla bana hiç iç açıcı gelmedi açıkçası.
Let's go. Şu an burada da bize sataşan bir adam var. Bakın bana doğru bakıyor. Neye bakıyor?
पहले पूछते gate number 4, Gate number 4 पूछते जाइए आप।
road पर चले जाए। ठीक है,
4 के
Şu an bu geçtiğimiz sokakların hepsi aynı görünüyor ve çok dar dar yerlerden geçiyoruz. Sanki buradan mesela geçtik bana göre. Her yerde polisler var. Of of of. Kalbim yerinden çıktı. Şu an akşam, evet 12 çeyrek geçiyor ve biz Ganj Nehri'ne doğru tekrar gidiyoruz. Bakalım orada gece neler göreceğiz. Gündüzle arasındaki fark ne olacak? Ganj Nehri'ne giderken yolda böyle bir sürü sokakta yatan, yaşayan insan var. Şu amca da korkunç görünüyor. Bunların hepsi sokakta yaşıyorlar. Yani bu sokak böyle dolu. Sağlı sollu. Şurada çok fazla yok. Seçili ama bu tarafta çok fazla var.
Şuraya bakın. O kadar çok uyuyan insan var ki. Ah, hemen şurada benim yanımda bile uyuyan biri var. Üstlerine de birer battaniye almışlar. Kadın var, çoluk çocuk var, yaşlı var. Evsizler böyle. Neyse, Ganj Nehri'ne geldik. Hemen şuradan itibaren Ganj Nehri'ne geçiyoruz. Sabahki o kalabalık, o ses yok. Şu an Ganj Nehri sessiz. Saat 12.30. Şöyle kenarımızda mesela küçük çocuklar bile var. Hiç korkmuyorlar burada, böyle eğleniyorlar falan ama Ganj Nehri sağımda. Hiç tanımadığım bir sürü değişik insan bu saatte gece gece ve belirli bir yere kadar bizi bazı kişiler takip etti ve böyle arkadan sesler falan geliyor. Ben burada Rajan olmadan mesela buraya asla gelemezdim. Gelmezdim yani ki şu an biz ölü yakılan yere gidiyoruz. Şu an arkamdaki adam sabaha karşı 5'ten sonra gelmemizi söylüyor. Yani bakıyoruz her yerde ateş yanıyor, ölü yakılmaya devam ediyor ama bir sürü polis koymuşlar etrafa ve bizim ya da başkasının girmesine izin vermiyorlar. Belki bu bir işarettir, bilmiyoruz. Fakat bir yol biliyoruz. Biraz korkunç ve karanlık bir yoldan geçeceğiz ama deneyeceğiz. Şu an bu geçtiğimiz sokakların hepsi aynı görünüyor ve çok dar dar yerlerden geçiyoruz. Sanki buradan mesela geçtik bana göre. Burası neresi? Of, burada yine öyle bir tapınak var. Değişik değişik şeyler var içinde. Arkamızdan köpekler geliyordu az önce mesela. Şurada da bir tapınak var.
Kapalı.
Kapalı. <sighs> Hala yolu bulamadık.
Çok horror. Ne?
Çok korkunç etraf gerçekten.
Çok horror. Çok horror.
Böyle sağlı sollu çöpler, köpekler, bir koku, karanlık, dar sokaklar.
Çok korkunç. Köpek beni.
Şurada yine bir polis oturuyor.
एक लाइन में जो है 3500।
बड़ी मनी करना घाट को जाना है।
हाँ, ये ठीक है।
राइट जाना वहाँ से, इसके बाद मंदिर आएगा, मंदिर परिसर से बाहर से राइट में मुड़ लेना, फिर निकल जाना, कॉरिडोर मिलेगा, कॉरिडोर के बाद मणिकर्णिका घाट।
हाँ हाँ, काफ़ी लंबा है, काफ़ी लंबा है।
Thank you.
अब पहले ये तो बताओ यहाँ से कहाँ जाना है? सीधा।
यहाँ से राइट, फिर इसके बाद राइट लास्ट में जाके।
हाँ फिर ठीक है, चलो ठीक, thank you. उम्मीद जाग रही है arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. <laughs> Galiba bir yol buluyoruz, bilmiyorum.
Yes, finally.
Arkadaşlar, burası Hindistan'ın Varanasi en tehlikeli sokakları.
Şu sağımız solumuz polislerle dolu.
Hatta girerken buraya sakın girmeyin.
हम बड़ी दूर था हमारा होटल, बड़ी दूर से हम आए हैं।
बता रहे हैं आप थोड़ा सा रिक्वेस्ट करोगे तो उधर से ही जा सकते हो, उधर से ही छोड़ सकते।
सीधी सी बात बताओ, रिक्वेस्ट मतलब थोड़े मांगेंगे।
नहीं नहीं नहीं, पैसे पैसे कोई नहीं लेता है यहाँ पर। ड्यूटी टाइम तो पैसे लेगा ही नहीं। तो रिक्वेस्ट का मतलब ये है कि सर जाने दीजिए थोड़ा।
If he will allow us, he need to allow everyone. So that is why we will see when nobody is there, that time we will request him. Tamam.
Polisin düşüncesi şuymuş. Eğer siz aşağı giderseniz ve hiç kimse yoksa orada sizi gizlice sokar ama eğer çevrenizde bir sürü kişi varsa sizi alırsa onları da almak zorunda. Bekleyin orada oturun. Kimsenin olmadığı zaman bekçiden ya da görevliden yardım isteyin demiş. Şimdi aşağı gidiyoruz tekrar Ganj Nehri tarafına. This is the last chance.
Niye eve dönüyoruz ya?
Ne yapacağız?
Takılıyoruz buralarda.
<laughs> 5'e kadar 5 saat var şu an. Buradan gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz arkadaşlar?
Valla bana hiç iç açıcı gelmedi açıkçası.
Let's go.
घाट गेट वाले नीचे वाले नहीं जाते।
जो गंगा के साथ साथ वाला है।
हाँ, समझ गए।
मणिकर्णिका जाना चाह रहे हैं तो आप जाना चले जाइए वहाँ मेन रोड पर,
हाँ, नहीं जाते।
ओके,
इधर से आगे जाएंगे राइट, तो वहाँ एक मणिकर्णिका द्वार लिखा है, ठीक।
उसी सीधे चले जाइए।
मणिकर्णिका नहीं, वहाँ
तो वहां पे भी रोक देंगे फिर।
नहीं, वहां नहीं रुकेंगे, वहां कोई टूरिस्ट आई नहीं है।
नहीं रोकेंगे, वो गली हमेशा चालू रहती है ना, वो गली
वो मरने वालों को जो फाइनल मर जाता है ना, तो उन्हीं के लिए रास्ता है। एनी टाइम मरता है तो एनी टाइम जाइए आप भी उसमें सम्मिलित हो जाइए।
वो 24 घंटे चलती है।
अब यहाँ से कहाँ से कितना टाइम लगेगा?
यहाँ से आगे से लेफ्ट हो जाइए,
Gate number 4। यहाँ से,
गेट नंबर 4 जाना पड़ेगा।
यहाँ से बगल से, हाँ लेफ्ट हो जाइए,
यहाँ से लेफ्ट हो गए,
सीधा चले जाइए।
सीधे चले जाइए road पर, एकदम रोड पर चले जाएंगे।
पहले पूछते gate number 4, gate number 4 पूछते जाइए आप।
ठीक है।
Her yerde polisler var.
Sokaklar o kadar çok dar ki bir sürü sokaktan geçtik. Of of of. Kalbim yerinden çıktı.
यही तो नहीं था 4 number. वो kanka kanka bu ne?
Bu ne şans.
भैया 4 number gate यहाँ से सीधा।
Her yer bol.
Thank you.
4 numarayı buluyoruz değil mi? 4 numara. Sanki sabahki odunları taşıyan adamların olduğu yere varacağız gibi geliyor bana.
Don't put feet on it.
Biri var.
Oha, bu ne? Bu kim abi?
Namaste.
Hala namaste diyor ya.
Come fast. 4 number gate कहाँ से?
आगे चला
यहाँ से।
अंदर मंदिर चढ़ाने के लिए।
4 number gate भैया कहाँ से?
Nehirden sonra yine ara bir sokağa girdik. Sanırım artık buradan direkt aşağı sallanınca o odunların, sabahki odunların olduğu yere varacağız diye tahmin ediyorum. Bu cami mi?
मस्जिद।
Cami varmış bakın burada bir tane.
Arkadaşlar.
Bunlar burada ne pişiriyor ya gece gece? Oy, bunlar kim?
Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu ölü yakılan yere geldik. Zaten o duman kokusu, et kokusu şu an benim burnumun direklerine de geldi. Normalde bize izin vermemişlerdi biliyorsunuz. Çok değişik dar sokaklardan geçip buraya geldik. Ben şuraya uzak bir yere oturup sadece izleyeceğim. Rajan şuralara gitti. Korkuyorum ya, ben o taraflara gitmek istemiyorum. Ve ayrıca şu an buradaki tek kadın benim. Korkuyorum ya, burada bir şey oldu şu an.
1-2 minute जा रहे हैं बस, वो आने लगे 2 minute.
Şurada biri uyuyor. Şu an burası çok çiş kokuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Minimum 14 tane şu an beden yanıyor burada. Bizi almayan polisler şurada yürüyor bakın. Ve biz onlara şu an yukarıdan bakıyoruz. Şu an bir sürü külün içinde yatıyor şu hayvan. Ve karşısında evi olmayan bir adam. İlerliyoruz. Gidelim mi artık? Bu duman bizi mahvetti.
Hadi.
Arkadaşlar saat şu an gece 1-2'ye yaklaştı ve hala ölü yakımı devam ediyor. Hiç durmadan 7/24 hiç aralıksız biri yanıyor, diğeri geliyor. Biri yanıyor, diğeri geliyor. Hiç ama hiç bunun sonu yok. Gördüğünüz gibi odunların kenarlarından yürüyoruz ve Ganj Nehri'ne doğru ilerliyoruz. Amca çok derin uyuyor.
Şu an Ganj Nehri'nin, yani Ganj'ın suyun üzerinde bir kayık var. Normalde biz polislere defalarca kez sorduk. İşte açılabilir miyiz falan diye ama belirli bir saatten sonra yasakmış. Sadece şu an 2 tane kayık oldu. Bakın orada da bir tane var. One more here. Kuşlar da orada çok uçuyor. Ve orada bir kayık var. Hatta bence o kayık şu an bize doğru geliyor ve üstünde bir kişi oturuyor. Bu bir aghori olabilir ve bir ceset arıyor olabilir. Şimdi kayık sanki bizim olduğumuz tarafa doğru geliyor. Ben de çok merak ettim. Normal bir insan mı yoksa aghori tarzı birisi mi?
Ses ne kanka? Hı? Tamam.
Bu köpek muhtemelen suya girdi. Çok da sağlıksız, üşüdü. Belki de bir mikrop kaptı ve hareket etmekte çok zorlanıyor. Şu gördüğünüz merdivenlere o kadar çok düştü ki. Ona sıcak bir yerler arıyoruz ama sanırım başka bir sorunu var.
Evet.
Şurada bir satıcı var, sokak satıcısı. Sağ olsun o yardım etti. Çok ıssız burası. Sabah o kadar karanlıktı ki. Ganj Nehri'nde şu an sizin muhtemelen göremeyeceğiniz bir yerde. Çok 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 arkada ama ben rahatlıkla görebiliyorum. Bir kayık var ve balık tutuyor gibi böyle fileleri var. Fakat ben bu nehirde herhangi bir balık olduğunu ya da bir canlı yaşadığını da düşünmüyorum. Çünkü gerçekten bu nehir dünyanın en pis nehri. O yüzden çok meraklıyım. Çünkü burası Hindistan ve arkasında başka bir sebep olabilir. Mesela ölüleri attıklarında onların herhangi bir altını falan üstlerinde olabilir ve onları işte çıkarmaya çalışıyor olabilirler. Çok garip ya. Dünyanın en garip noktasındayım yani şu an. Bir sürü insanın gün içinde gelip dünyanın ilk merkezinin burada başladığını düşünmesi ve o enerjiyi yüklemesi ve bu nehre geldiklerinde deli gibi ibadet etmeleri ve sadece onu düşünmeleri. Kayık şu an kıyıya yaklaşıyor ve ben çok meraklıyım. Onlarla konuşmak istiyorum. Ne yapıyorlar bu saatte bu nehirde? Şu an bu tarafımda Ganj Nehri, bu tarafımda ölü yakılan yer. Burası çok eski bir geçmişe sahip. Benim de Burada gözümde canlandırdıklarım ya da hissettiklerimle çok eski zamanlardan beri insanlar, yani burası çok kalabalıktı ve insanlar cesetleri, ölüleri ne yapacağını bilemedi ve burada bu nehire atmaya başladılar, başladılar, başladılar ve bu nehir artık doldu. Çok pis görünüyor gerçekten ama baktığınızda çok önemli Ganj Nehri. Şu an burada da bize sataşan bir adam var, bakın bana doğru bakıyor. Neye bakıyor? Külleri üzerlerine sürmüşler. Ölü yakılan yerden çıktık. Ganj Nehri'ne asıl herkesin ibadet ettiği yere geldik. Saat sabaha karşı 4, yine de çok kalabalık. Ve herkes, bakın çocuklar bile Ganj Nehri'ne girmiş ve üşüyorlar şu an, titriyorlar. Ganj Nehri'nden sular almak için bidonlar hazırlanmış. Şuralarda dualar falan oluyor. Burası şu an çok hareketli. Ganj Nehri'nin bu tarafına hiç gelmemiştik. Yine aynı görünüyor belki ama bu tarafta da küçük de olsa bir ölü yakılan yer var. Oraya doğru ilerliyoruz. Sabaha karşı 4 şu an. Tüm Ghat'lara gittik. I think today we all traveled all ghats.
Evet, now also.
Ay evet, şimdi son.
The left ghat, we are traveling by walk.
Yes. Yani yürüyerek ve sabaha karşı şu an 5'e geliyor.
Evet.
It is coming to 5 a.m.
We maybe how we are looking now.
Evet, nasıl göründüğümüzü bilmiyoruz çünkü hiç uyumadık ve şu gördüklerimiz karşısında inanın ben nasıl rüyalar göreceğim bilmiyorum.
Huh? <laughs>
Yeah, night. Dark, dark.
सुबह की बात सुबह करेंगे फिर। जरूर मिलेंगे जी।
<laughs> Dur milengeci.
ठीक है।
Şu an çok değişik bir ghat tarafındayız. Hatta bu son ghat ve aynı böyle değişik bir çekim yapıyorlar. Burada da profesyonel kameralar falan var. İlginç bir şey oluyor yani burada. Biz de üstüne geldik. Bakalım burada neler oluyor.
ಈ ಕಡೆ ಉಲ್ಟಾ ಬಂತು.
यहाँ पे बॉडी कई तरह के आते हैं, एक्सीडेंटल हो, कटा फटा हो, सब आता है। डर हम लोग को नहीं लगता है, इसलिए कि हम लोग को करते करते हैबिट हो गया है। हमारे पूर्वज कालू डोम हैं, उनके वंशज हम लोग हैं, तो इससे हम लोग को डर नहीं लगता है। डर इसलिए नहीं लगता है कि जो हम काम कर रहे हैं, करते करते एक दिन हमको भी जाना है। इससे मन सब फिट हो गया अपना। हाँ, हार्ड मशीन होता है, हार्ड मशीन जो होता है तो टेम्परेचर जब हाई होता है आग का तो ब्लास्ट करता है। कार्य वही है, आग लगाने के बाद आधा एक घंटा तो हम लोग बॉडी छूते नहीं हैं। बॉडी को हम लोग टच 2 ही 3 बार करते हैं। 2 बार मतलब 3 घंटा लगता है, 3 घंटे में 2-3 बार टच किया, नहीं तो वो अपने से जलता है। वो रिचुअल फिर आखिरी में पानी से ठंडा उंडा किया जाता है। फैमिली जो आग देता है वही सब करता है, फिर बताते रहते हैं। कल 2 लेडीज़ को नहीं लगाते हैं, जैसे जो प्रेग्नेंट होती हैं जलाया जाता है, और जो आग लगा के जल जाते हैं पहले उनको नहीं जलाया जाता है। उसके बाद उनकी फैमिली है तो उनका इच्छा हो तो जलाना है तो जल जाते हैं। आना तो पड़ता ही है, इसलिए कि कहा गया है कि आदमी का 7 जन्म होता है। अब कर्म के हिसाब से सब कुछ होता है, सब करेंगे तो हो सकता है मोक्ष दोबारा बढ़िया मिले। वो आग जलाने के लिए उस आग पे हम लोग भोजन बनाते हैं। लकड़ी है नज़दीकी में अभी तुम्हारे चाचा जी एक्सपायर हुए हैं, वही थे। नहीं क्यों डरेगा।
No.
हाँ, फीलिंग आता है, जैसे कि यहाँ पे सोए रहेंगे आप, घाट पे सोए हैं कोना पे, तो कान में घुसती रहती है राम नाम सत्य की, कान में गूंजेगी, समझ में नहीं आएगा। कहीं उठ भी गए आप, उठेगा नहीं,
हम्म।
आवाज़ गूंजती है।
तो फिर
स्नान कराते हैं, उसके बाद लकड़ी पे रखते हैं। उसके बाद पहले तो गंगा स्नान कराने के बाद घर फैमिली जो होता है 5-5 झोली पानी देता है। जैसे मट्टी देते हैं 5 बार ना, करने के पहले मट्टी देते हैं तो उसी तरह पानी देते हैं, वो फैमिली वाले करते हैं केवल। ऐसे तो 5-7 चीज़ है। जो सांप काटा है उसको नहीं जलाते हैं, शरीर पे दाग है, दाग होता है ना कोढ़ का, उसको नहीं जलाते हैं।
हम्म। हम्म।
जो प्रेग्नेंट है उसको नहीं जलाते हैं, बच्चा है उसको नहीं जलाते हैं, जो जल के खुद से मरा है उसको भी नहीं जलाते हैं।
हम्म।
95% तो नहीं होता है, 5 ही परसेंट कुछ होते हैं फैमिली वाले की जो जलाते हैं, उसकी वजह हम लोग को जलाना पड़ता है।
हम्म।
जिसको सांप काटा है वो भी नहीं जलता है, वो गंगा लाभ हो जाता है।
वो
वो गंगा जी में जो बहता है बॉडी, उसी को,
जैसे जो वो तो पर पत्थर से बनता तो बहता कैसे है?
और 2-4 दिन के बाद टूट जाता है रस्सी
अच्छा, फिर बहता है।
जी, ऊपर आ जाएगा। अभी अभी कोई भी डूबेगा तो 1 दिन 2 दिन के बाद ऊपर आ ही जाएगा।
अच्छा।
वो यहाँ नहीं आते हैं, उनका कोई कार्य नहीं है। हाँ, उनको कभी पूजा पाठ के लिए ज़रूरत पड़ गया तो ये भस्म लेने आते हैं वो लोग।
हम्म।
ये भस्म का कीमत नहीं है, बाकी भस्म में बहुत जान है। ये भस्म को हम आपको खिलाएंगे, तो इससे 90% अंदर का प्रॉब्लम ख़त्म होने लगेगा। अड़ोस पड़ोस के लोग हैं जो जलते हैं, जो पंचायत करते हैं, झगड़ा करते हैं आस पड़ोस के लोग से, तो उसके लिए ये सब बहुत फ़ायदा की चीज़ है। अगली बॉडी कोई कह नहीं सकते हैं, अभी भी आ सकती है, 6 से 7 बजे के बाद भी आ सकती है, तब भी एक दिन में 300 पीस।
अब कितनी एवरेज है?
अभी तो वही 40-45। ये 24 घंटा होता है ये काम ना। घाट है, एक हरिचंद्र घाट है, एक MANIKARNIKA GHAT है। घंटा आगे आपका है, ये 24 घंटा होता है।